Ben bir ayva olsaydım kolay kolay düşmek istemezdim dalımdan yere. İncir ağacının yanında, arkadaşımların yanında. Beklerdim, tutunurdum hayata. Ve armut elbette. Hiç armut vermese de ne kaybeder armutluğundan. Bak burada sarı sarı ayvalar yerlerde işte. Ah Bulut Bey, inanılmazsın maşallah. Osimhenler, Icardi'ler, hak getire. seksen milyon euroya mı transfer etmişler ne? Bizim ayvalardan daha değerli galiba. Aa, armut yaprakları bile düşmüş yere. İn, ah narlar narlar. Her yerde incecik yapraklarıyla. Kerpiçin altında bir sürü karınca yatar. Güneş ekürisiyle. Tabii sararacaktım, ne olacaktı ki?